Böyle bir videodayız. Bugün sizlerle Alanya'yı tanıtacağız. Evet. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şimdi ilk önce Migros'a buradan nasıl gidilir onu göstereceğiz.
Eyvallah ben Migros'a gelmedim.
Şuradan şöyle pazara gidilir. Zaten.
Ana sayfam orası benim değil.
Ege. Şuradan şöyle şeye gidilir. Pazara gidiş yolu var buradan. Evet, şimdi böyle.
Biz niye yolda
İlk önce Migros'un yanına gideceğiz.
uçarım? Ben de uçarım.
Yanımda kardeşim var.
Uçar, şu uçar.
Şemsiyeyi tutuyor. Bir de beni çekseydin ya. Ben de buradayım. Gördüğünüz gibi. Kamerayı çekiyoruz. Böyle. Gidiyoruz şimdi. Evet, şu yollarda dikkat edin. Bu yol böyle giderseniz kenar böyle giderseniz buradan
Ve bu da uçar sanıyor.
ilk önce bu yol böyle e, Sami Bekar İlkokulu'na gider bu yol.
Abi Migros şu tarafta.
Migros bu tarafta kalıyor. Bu tarafa gideceksiniz. Burada sanayiye de gidiliyor. Şu yoldan. Evet. Alanya'dan gezeceğiz. Bakalım neler öğreneceksiniz. Evet, şöyle bir yer. Şurada denize gidilir. Evet. Şuradan şöyle denize gidilir. Buralardan bir yer alırsanız güzel olur. Şimdi gidiyoruz.
Otel var oğlum burada otel.
He?
Otel var burada. Otel.
Evet. Tamam, otel var. Anladım.
Hepsi satılıklar dört.
Evet, otel falan var burada. Halya Oteli var burada. Çok güzeldir. Hatta benim annem orada çalışıyor.
Abi oradan a, annem çıktı ya.
Yürü be. Evet. Şurada süpermarket var. Hemen gösterelim.
Lan
Süpermarket falan var.
yırtılıyordu ha.
Burada şöyle gidebilirsiniz.
Burası da kalmış.
Bakın daha nereden geldik bakın. Şu okulda falan gidiliyor. Burada e, orman gibi bir yer var. Biz oraya girmeyeceğiz ama. Siz belki girersiniz.
Abi orman diye bir şey var ama burası orman mı değil? Değil.
Evet. Şimdi şuradan şöyle gidelim.
Aa gördüğünüz ağaç. Zincir ağacı.
Şimdi karşıya geçeceğiz. Buralar çok şey. Dur. Bir. Karşı Ege. Şey tutma. Dur. Hızlı hızlı Ege. Karşıya geçmemiz gerekiyor. Tır geliyor.
Abi bunu şimdi çekmeseydik yani.
Dur.
Biraz yerleri tanıtsak çok iyi olur. Tanıt tanıt. Şimdi geçelim.
Evet, burada sanayiye falan gidiliyor. Yani arabayla falan buraya çok geçilir.
Okul taşıtları. Okul taşıtları bizi taşıyor.
Taksi taksi çağıracaksınız. Şöyle her yerde var bunlara.
Her yerde taksi.
Onun üzerindeki düğme var. Düğmeye basıyorsunuz. Taksi geliyor. Yürü. Evet. Şimdi şu su birikintisine basmadan gitmeye çalışıyoruz.
Ama su, su.
Evet. Şöyle falan gitmeye çalışıyoruz şimdi.
Abi şurayı göstersene.
Şöyle bayağı bayağı yer var. Yemek yemek için bayağı yer bulabilirsiniz.
Abi ağaçlara gidelim.
E bulursunuz yani. Şöyle çekeyim size. Şöyle su birikintileri oluyor. Çok büyük su birikintileri oluyor böyle yerlerde arkadaşlar. Evet. Çekeceğiz şimdi. Şöyle. Ege şu şemsiyeyi. Ege yürüyün.
Evet. Böyle şöyle yerler var. Şöyle ışıklı ağaçlar var. Bura gece böyle doluyor. Bir sürü. Gece gezmek için çok mümkün. Ve Migros'a geldik arkadaşlar.
Aa, Migros orada.
Ege dur.
Evet.
Önüme çekme. Evet.
Aa bak abi. Otel.
Hmm, buraya bir şey yapıyor arkadaşlar.
Otel yazıyor.
Migros karşımızda. Akbank falan çekebilirsiniz burada.
Abi şurada, şuraya, şurada bir eczane var.
Karşımızda. Şurada çarşı var. Şöyle gidelim.
Orada papağan da var.
Şöyle gidelim. Ege düzgün. Evet, şurası ara sokak. Şöyle gidelim. Evet, şimdi gidiyoruz. Evet. Çok güzel yer. Buralar. Yani çocuklar da çok güzel. Ben buradaki arkadaşlarımı tanıyorum. Bazı. Şimdi e, az yerlerine gideriz. Şimdi iş güç. Yani herkesin işi. Yani paraya giriyorlar. Şeye giriyorlar falan filan.
Evet burası. Abi şapkamızı kapatsak iyi olur mu?
Evet şöyle. Şapka. Kapatak. Kapat şapkayı. Kenara geç. Ege kenara geç. Geç kenara. Ya Ege.
Abi şapkanı kapat.
Ya Ege bir dur. Şunu şey yap. Aç şunu. Oğlum şemsiyeyi niye kapattın?
Ama şapkanı aç.
Şeyi yap. Yap şeyi. Hı. Ha şükür. Sonunda. Yapmayacaksan ver ya. Allah Allah. Evet. Şöyle.
Beşiğini mi getir?
Şöyle buralarda. Şöyle yerlerde satın alabilirsiniz satılıksa. Çok güzel. Ben biliyorum. Bahçesi falan da var. Ya bakabilirsiniz. Bahçesi falan var. Şöyle gösterelim. Var yani bahçe falan. Şimdi sizinle denize falan bir yer bakalım. Burada kurslar falan oluyor. Etüt falan oluyor. Evet, burada çalışmak için bir sürü.
Burada.
Mümkün yeriniz var.
Şurası çok güzel bir yer.
Şurası yapılacak.
Orayı seçmeniz gerek. Çok güzel. İçerisi de çok güzel. Arkadaşlar daha yapılmadı.
Ege kenarı çekin. Evet. Arkadaşlar.
Dokuzuncu sokak.
Evet, dokuzuncu sokak.
Dördüncü sokaktayız arkadaşlar.
Dördüncü sokak. Şöyle Oba Mahallesi.
Dördüncü sokağa girdik. Dört, dördüncü sokak.
Burası denize gidiyor şöyle dümdüz. Karşıda cami var. Şimdi gidelim. Şu yere gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Şurada kurslar falan var. Göstereceğim bir tanesi.
Bak. Altıncı, sekizinci sokak şurası arkadaşlar.
Futbol kursu falan var.
Şurası. Sekizinci sokak. Aman beşinci sokak var.
Evet. Böyle gideceğiz şimdi.
Şöyle.
Ege geç kenara. Evet. Şuradan da saatine kalabiliriz.
Beşinci sokağa giriyoruz.
Yani çok güzel yerler var burada. Otel de var. Tatil yapmaya gelirseniz.
Ama bakın arkadaşlar.
Alanya tam tatillik yer. Ben bilirim. Turist falan da çok. Bir tanesini göstereceğim şimdi. Kursları. Yani şurada futbol kursu var. Ege arkada kalma. Yürü. Evet. Gideceğiz şimdi. Evet gidiyoruz. Bayağı da yol geldik. Şöyle. Yani buradan bir sürü yol falan var.
Evet.
Evet.
Eskiden annemiz burada çalışıyor. Burayı da burada da çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, şurada otel falan var.
Burada maç var.
Evet şimdi futbol oynayan çocukları gösteriyorum ben size.
Bakın arkadaşlar.
Birazdan bakarsınız.
Bakın bak oynuyorlar.
Bakın oynuyorlar şimdi. Turuncu, kırmızı antrenman falan var.
Antrenman yapıyorlar arkadaşlar.
Hocalar da var. Bir sürü var. Ege oraya girme gel. Evet şöyle. Şuralara yarasa falan giriyor. Bizim eve girmişti. Giriyor falan. Bir şeyler alıyor. Şimdi aynı yerdeyiz. Evet bu video bu kadarlıktı. Görüşürüz. Dur şunu daha kapatmadım. Evet.
Böyle.
Hadi bakalım. Görüşürüz.